Böyle silahları aldım.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Abi Mustafa bir sus amına ya, kafam karıştı.
Yok.
Hayır, olmadım ben. Arkadaşlar selam. Bu videomuzda yine Nulls Brawl ve Nulls Brawl Stars'ta vs atacağız. Serimizin ismi Nulls Brawl Stars vs. Arkadaşlar 4. bölümüne karşılayacağız. Bu sefer Bull olacağız. Bull olacağız. Mustafa Bull'un o altın şeklini seçme, ben bak bu oldum. Ben bu altın versiyonu oldum. Sen de bu demir versiyonu olacaksın. Sen de bunu olacaksın. Öyle haksızlık yapma.
Oldum. Vallahi oldum.
Hazır Mustafa.
Atmak istiyorum.
Şimdi arkadaşlar başladık. Şimdi arkadaşlar ben hemen böyle gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Arkadaşlar ben burada bayağı iyiyim.
Arkadaşlar
Benden uzak.
arkadaşlar.
Hayır, karanlık olsa korkma, sarıl bana sevdin her şeyi bana çok önemli. Sarıl da artık bitsin bu direnç. Her yer karanlık olsa korkma, sarıl bana sevdin. Arkadaşlar buraya saklandı. Ya yarra böyle. Bula sarıl da bitsin artık bu aşk.
Arkadaşlar ben onu öldürdüm 7 7.
Her yer karanlık olsa korkma, sarıl bana sevdin.
Arkadaşlar ben onu 7.
Sarıl. Ay abi ne yaptım ben? Amına çaktım. Şimdi ben sen amına çaktım. Arkadaşlar öbür videoda o kazandı. Bu videoda ben onun kazanmasına izin vermem. Arkadaşlar bu arada oyunun sesini kısmayı unutmuşum. Pardon. Oyunun sesini kısmayı unutmuşum.
6 atlama bile oldu.
Şimdi ben hemen saklanıyorum.
Saklanmak yok.
Var. Sarıl da bitsin bu gönül. Zar.
Her yer karanlık olsa kork. Abi duvarı kırdık lan. Ulan arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim.
Biraz olacak.
Like atın, like atın, abone olursanız abone olun. Öbür videoda arkadaşlar iki karakter kullanacağız. Arkadaşlar o videonun gelmesini istiyorsanız ya gerek yok like abi. Bu sefer artık gerek yok. Eğlencesini çıkacağız. Like atmasanız da dislike atsanız bile bir şey demeyeceğim. Yeter ki bir abone olabilirsiniz yani. Ama like atmasanız bile olur. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Boş yapmaya gerek yok.